Merhabalar değerli gençler. Düzgün elektrik alan konusunun kolay düzey soru çözümünde birlikteyiz. Hemen başlayalım. Birinci soru. Sayfa düzlemindeki düzgün elektrik alana bırakılan artı Q yüklü cisme etki eden elektriksel kuvvet şekildeki yönde F'tir. Buna göre elektrik alanı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi buradan etki eden elektriksel kuvveti yazacak olursak F elektriksel eşittir Q çarpı E kadardır demiştik. Buradaki elektrik alanı bize sormuş. Elektrik alanı da yalnız bırakırsak F bölü Q olduğunu söyleyebiliriz. Yani F bölü Q olmayanları eleyelim. Q bölü F'i eledim. Q çarpı F'i eledim. Q bölü F'i eledim. Şimdi gelelim elektriksel alanın yönüne. Artı Q yüklü parçacık sola doğru gidiyorsa bu şu anlama geliyor. Burada bir artı yük var, burada bir eksi yük var. Elektrik alanda artıdan eksiye doğru, yani kuvvet ile aynı yönde. Dolayısıyla cevabımız da B seçeneği. İkinci sorumuzdayız. Birbirine paralel levhalar V, V ve iki V potansiyel farkı ile yüklenmiştir. Levhalar arasındaki X, Y ve Z noktalarında oluşan elektrik alan şiddetlerinin sıralamasını sormuş bize. Burada hemen düzgün elektrik alanın formülünü hatırlayalım. E eşittir V bölü D idi. O halde X noktasındaki düzgün elektrik alanın değeri potansiyel V kadar, mesafe iki D kadar V bölü iki D oldu. Y'ye baktığımızda potansiyel V mesafe D kadar ve Z'ye baktığımızda da potansiyel iki V mesafe üç D kadar. Burada dikkat ederseniz en büyük değer Y'ye ait. Yani katsayı olarak düşündüğümüzde burası bir, burası bir bölü iki, burası ise iki bölü üç. En büyük değer Y'de, Y'nin elektrik alanı en büyük. Daha sonra X sıfır virgül beş, Z'de sıfır virgül altı gibi bir değer. Daha sonra Z geliyor ve en küçük ise X, Y büyük, Z büyük, X. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuzdayız. Birbirine paralel iletken X ve Y levhaları V potansiyel farkı ile yüklenince levhalar arasındaki K L M noktalarında oluşan elektrik potansiyellerin sıralaması sorulmuş. Konu anlatımında da söylemiştik. V potansiyeli ile yüklenen levhalarda eksi levhaya sıfır kadar diyorduk, artı levhaya da V kadar diyorduk ve üç parçaya ayrıldıysa her bir parçaya da oranlıyorduk. Yani burası V bölü üç potansiyele sahip, burası iki V bölü üç potansiyele sahip. Bu levhada tam sıfır, bu levhada da tam V kadar diyorduk. O halde sıralamamız K büyük L büyük M şeklinde olacak. Yani A seçeneği. Dördüncü sorumuzla hız kesmeden devam ediyoruz. Düşey kesiti verilen yüklü levhalar arasındaki yüklü tanecik serbest bırakıldığında yukarı doğru A ivmesiyle hızlanıyor.
Yükün başlangıçta dengede kalması için hangileri yapılabilir? Şimdi bu cisme aşağı doğru bir M G ağırlığı etki etmekte. Artı eksiği çekeceği için, eksi eksiği de iteceği için yukarıya doğru da bir F elektriksel etki etmekte. Yukarıya doğru A ivmesiyle hızlanıyorsa bu cisim, şunu söyleyebiliriz. F elektriksel değeri M G değerinden daha büyük bu cismin. Biz ne istiyoruz? F elektriksel M G'ye eşit olsun istiyoruz. O halde neler yapabiliriz bir bakalım. Levhalar arası uzaklığı artırmak. F elektrikselin bir açılımını yazmak lazım burada. Q V bölü D yazabiliyorduk. M G'den büyük. Şimdi buradaki D'yi artırırsak F elektriksel değeri azalmış olacaktır ve M G'ye eşit olma ihtimali olmuş olacaktır. ikiye bakalım. Levhalar arası gerilimi azaltmak. Buradaki V'yi azalttığımızda yine F elektriksel azalmış olacak ve M G ile eşit olma şansı olacaktır. Cismin yük miktarını artırırsak etkeden elektriksel kuvvet artmış olacaktır ve yukarıya doğru daha büyük bir ivmeyle hareket etmiş olacaktır. üçü alamıyoruz. Cevabımız bir ya da iki. Beşinci sorumuzdayız. Her birinin elektrik yükü artı Q olan X, Y, Z parçacıklarının kütleleri sırasıyla M, iki M, üç M'dir. Parçacıklar paralel levhalar arasında şekildeki konumlarından serbest bırakıldığında karşı levhaya sırasıyla E X, E Y, E Z enerjileriyle çarptığına göre enerjilerin sıralaması sorulmuş. Parçacıkların karşı levhaya çarpması yük çarpı potansiyel fark kadardı, hatırlayalım. Her birinin elektrik yükü Q kadar, her birinde potansiyel E kadar. O halde üçü de karşıya aynı enerjiyle çarpacaktır diyebiliriz. Burada kütlelerin bir önemi yoktur. Altıncı sorumuzdayız. Şekildeki paralel levhalar üretece bağlı iken levhalar arasındaki elektrik alanın büyüklüğü E'dir. Üreteç çıkartılmadan levhalar arası uzaklık azaltıldığında elektrik alanın büyüklüğü E bir, üreteç çıkartılıp levhalar arasındaki uzaklık azaltıldığında elektrik alanın büyüklüğü E iki oluyor. E, E bir, E iki arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi başlangıçtaki E'yi bir tanımlayalım burada. E eşittir V bölü D kadar. Şuradaki epsilonu V olarak yazdım ve V bölü D'yi de E'ye eşitledik. Şimdi üreteç çıkartılmadan levhalar arası uzaklığı azaltırsak, buradaki D mesafesini azaltırsak E'yi artırmış oluruz. Yani E bir dediğimiz değer ilk durumdaki E'den daha büyük. Şimdi gelelim üreteç çıkartılıp levhalar arasındaki uzaklığı tekrar azaltacağız. E bir değerinde bir elektrik alanımız vardı. Üreteci çıkardıktan sonra levhalar arasındaki uzaklığı artırmanın farkı şudur. Elektrik alan değişmez. Yani E iki elektrik alanı ile E bir elektrik alanı aynı olacaktır.
Şöyle ifade etmek istiyorum. E eşittir V bölü D denkleminde üreteç sabit bir değerse ve sistemden çıkartılmıyorsa buradaki D'nin artırılıp azaltılması E'yi değiştirir. Fakat üreteç çıkartılıyorsa artık burada E elektrik alanı sabittir. O halde sorumuzun cevabı ne oldu? Bir bakalım. E bir eşittir E iki büyüktür E oldu. Yani bu da C seçeneğine karşılık geldi. Yedinci sorumuzdayız. Elektrikle yüklü iletken levhalar arasında iple tavana bağlı sarkaç şekildeki gibi dengededir. Buna göre sarkaç ipinin düşeyle yaptığı teta açısını azaltmak için V, D, M niceliklerinden hangileri artırılmalıdır? Cisme etki eden kuvvetleri gösterecek olursak aşağı doğru bir cismin ağırlığı olan M G etki ediyor. Sola doğru da elektriksel kuvvet etki ediyor. Şuraya doğru M G, sola doğru da F elektriksel. Hatta F elektrikselin açık halini yazacak olursak Q V bölü D olarak yazabiliriz. Amacımız teta açısını azaltmak. Yani şuradaki açıyı azaltmak. O halde sola doğru etki eden F elektrikseli azaltabiliriz ya da M G'yi artırabiliriz. Üreticinin gerilimi artırılsa F elektriksel artmış olur. Bu bizim işimize yaramaz. Levhalar arası uzaklığı artırırsak D'yi artırdığımızda F elektriksel azalmış olur. F elektriksel azalırsa da cisim denge konumundan çok fazla ayrılamaz ve teta açısı azalmış olur. Yani bunu alabiliriz. Sarkacın kütlesini artıracak olursak da yine denge konumundan çok fazla ayrılamaz. Yine teta açısı azalmış olur. Yani doğru cevabımız burada E seçeneği oldu. Sekizinci soruyla devam edelim. Yükleri ve kütleleri verilen K ve L cisimleri paralel levhalar arasında şekildeki konumlarından serbest bırakılıyor. Cisimlerin karşı levhaya ulaşma sürelerinin oranı sorulmuş. Burada birkaç farklı yoldan düşünebiliriz bunu aslında ama şöyle düşünelim. Bir boyutta sabit ivmeli hareketten yola çıkalım. Levhalar arasındaki uzaklık x kadar olsun. Burada cisimlerin ivmeleri söz konusu olacak. Bunun ivmesi A K olsun, bunun ivmesi de A L olsun. Ve bir boyutta sabit ivmeli hareketten aklımıza gelsin. İlk hızları yok, serbest bırakılıyorlar. X eşittir V sıfır t artı bir bölü iki A T kare denklemindeki V sıfırın yerine sıfır yazarsak karşımıza bu gelmiş olacak. Ve hatta buradaki t'yi de yalnız bırakıp o şekilde düşünelim. T kareyi yalnız bırakacak olursak iki x buradaki iki çarpımı olarak geçecektir. Bölü a diyebiliriz. T kare ifadesini bu şekilde bulduk. iki x bölü a olarak. Bunu her iki cisim içinde yazalım. En sonunda da çıkan sonucu kök içine alalım. K için yazdığımızda bu denklemi iki x kadar mesafe bölü ivmesi. K'nın ivmesini hesaplayacak olursak ivme denkleminde kenarda hatırlayalım. Kayınvalide bölü damattı. Q V bölü D M. Q çarpı V bölü D dediğimiz mesafe, levhalar arasındaki mesafe yani X çarpı M dediğimizde kütlesi yani iki M kadar. Burada bunu da ters çevirip çarpacak olursak dört x kare M bölü Q V oldu. Şimdi bu K'nın süresi oldu. Fakat karesi şeklinde dediğimiz gibi onu en son kök alarak e, sorunu çözeceğiz. Şimdi L'nin süresine bakalım. Yine üst taraf iki x kadar, alt tarafa da ivmesini yazacağım. Yine Q V bölü D M yapacağım. iki Q çarpı potansiyel fark V kadar, D dediğimiz mesafe x kadar, kütle de m kadar. Bunu da ters çevirip çarpacak olursak iki x kare m bölü iki Q V oldu. Yani ikiler gitti, x kare m bölü Q V oldu. Şimdi bunları oranlarsak birbirine dört x kare m bölü Q V, x kare m bölü Q V dört çıktığını gördük. Fakat az önce de söylediğimiz gibi bunlar karelerinin, sürelerin karelerinin oranı. O halde kendilerinin oranı da iki çıkacaktır. Dokuzuncu sorudayız. Paralel levhalar arasında şekildeki konumlarından serbest bırakılan yükleri ve kütleleri verilen K ve L cisimleri karşı levhaya V K ve V L hızlarıyla çarpıyor. Buna göre bu hızların oranı sorulmuş. Enerjiden yola çıkalım. K cismi Q çarpı V kadarlık bir enerjiyle çarpacak. Buraya çarpma enerjisini Q V olarak yazalım. L cismi de iki Q V kadarlık bir enerjiyle çarpacak. Bunun çarpma enerjisine de iki Q V diyelim. Ve K'nın kinetik enerjisinin iki katını L'ye eşitleyelim. O halde şöyle yazıyorum bakın. K'nın kinetik enerjisini bir bölü iki m kare olarak yazacağım artık. bir bölü iki çarpı iki m çarpı V K'nın karesi ve bunun iki katı, çünkü K'nın enerjisi Q V kadardı. iki katını aldım. L'nin kinetik enerjisini eşitliyorum. bir bölü iki çarpı m çarpı V L'nin karesi diyorum. Sadeleştirmeleri yapalım. bir bölü ikiler sadeleşsin buradan. M'ler de sadeleşsin. V L'nin karesini sol tarafa alıyorum. V K'nın karesi bölü V L'nin karesi. Sağ tarafta bir ifade kalmadı. Yani bir kaldı. Sol tarafta ise dört sağ tarafa bölüm olarak geçti. bir bölü dört oldu. Buradan da iki tarafın da kökünü aldığımda V K bölü V L bir bölü iki çıkmış oldu. Yani cevabımız da B seçeneği. Ve kolay düzey soru çözümünde son sorudayız. Elektrik yükleri eksi Q ve artı Q, kütleleri M ve dört M olan X ve Y parçacıkları elektrik yüklü levhalar arasından şekildeki konumlarından serbest bırakılıyor. Parçacıklar karşı levhalara V X ve V Y hızlarıyla çarptığına göre V X bölü V Y oranı kaçtır demiş. Bu soru da bir önceki soruyla birbirine çok yakın sorular. Dilerseniz videoyu durdurun. Burada kendiniz bir deneyin diğer soruyu anladıysanız. Sonra da çözümünü kontrol edersiniz. Evet, başlıyoruz çözüme.
Şimdi buradaki Y cismi karşı levhaya Q V kadarlık bir enerjiyle çarpacaktır. Buradaki X cismi de karşı levhaya Q V kadarlık bir enerjiyle çarpacaktır. Burada yükün eksi olması sadece yönün zıt olduğunu bize gösterir. İkisinin de enerjisi eşitse o zaman kinetik enerjileri eşitliyorum. Önce X cismi için yazıyorum. bir bölü iki çarpı M çarpı V X'in karesi. Sonra da Y cismi için yazıyorum. bir bölü iki çarpı dört M çarpı V Y'nin karesi. bir bölü ikiler sadeleşti, M'ler sadeleşti. V X kare eşittir dört çarpı V Y kare oldu. Her iki tarafında kökünü aldım. V X eşittir iki V Y oldu. V Y'yi de sol tarafa bölüm olarak aldığımda V X bölü V Y ifadesini iki olarak bulmuş oldum. Kolay düzey soru çözümünün sonuna geldik değerli gençler. Orta ve zor düzey soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.